Selamünaleyküm arkadaşlar. Küçük bir Accent Blue'nun güvenliği ile ilgili, bu anahtar güvenliği ile ilgili bir video yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar, araçlarımızda eğer kontağımız kendiliğinden evde veya dışarıda veya cebimizde, e, örnek verelim, kontak e, arabayı açtınız. Farkında olmadan cebinizde sıkıştı veya kontak arabayı açarsa e, otuz saniye, mesela şöyle diyelim, bak sesi duyarsınız. Ben şu an arabayı açtım. otuz saniye sayıyorsunuz arkadaşlar. bir dakikalık bir video olacak. Arabamız otomatikman kendini kilitleyecektir arkadaşlar. Küçük bir bilgi olması, olması için atıyorum. Sesi duydunuz ayrıyeten. Ben şöyle kımıldatmıyorum. Bekliyoruz. Gördünüz, kilitledi arkadaşlar. Ama bakın, ee, açarsan, eğer kapıya müdahale edersen, herhangi bir yerden arabanın kapısını açarsan bu otomatik kilit mekanizması devre dışı kalır arkadaşlar. Şu an bir daha kilitlemez. Arabanın daima kapısı açık kalacaktır. Buna dikkat edelim. Burada küçük bir düşünülmüş bir şeydir arkadaşlar bu.